Dostlarım, tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlar, e, sizlere e, bir konuyla alakalı açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, kardeşinizin e, affınıza da sığınarak e, ufak bir sitemi olacak sizlere karşı. E, ve gerçekten dostlarım, bu konu beni ciddi anlamda zor duruma sokuyor. Ve ben insanlara derdimi anlatamıyorum. Asistanlarım da dedi ki abi dedi yani gerçekten hani bu konuyu duyur. Çünkü onların zorlandığı noktada da bazı adımlar atmak da benim boynumun borcu oluyor. Dostlarım, yaptığımız niksar bakımının akabinde kişinin üzerinde bir büyü ve sihir, sihir sirayet etkisi mi var? Ya da dışarıdan bir müdahale mi var? İkinci, üçüncü, dördüncü şahısların kazdığı kuyular mı var? Yoksa danışanlarımızın ruhsal ve psikolojik sıkıntıları mı var? Biz e, bu konuyla alakalı niksar bakımında Allah'a hamdolsun her zaman söylüyorum, alnıma nokta atışı yapıyoruz. Ve bunu da bu ülkenin insanların önüne defaatle koyduk. Ee, YouTube kanalımızda da bunun birçok örneği var. Fakat dostlar, bir konuda çok zorlanıyorum. Dostlarım, şimdi niksar bakımı yapıyoruz. Allah razı olsun, gönül verdiniz, artık mantığını da çözdünüz. Ee, yetişemiyorum. Yani geçen sene yine e, nefes alabildiğim noktalar oluyordu. Artık şu an o da mümkün değil. Yani şu an ofiste oturup bir sigara, e, bir su, bir çay içtiğim zaman ya da arabayla sabah çıkıp e, bir soğuk kahve içip bir sigara içtiğim zaman kendimi şanslı ve mutlu hissediyorum. Yani zaman buldum ben diyorum. Öyle söyleyeyim. Hepinizden e, Allah razı olsun. Bu konuda e, niksar bakımının, bakımının mantığını çözmüş danışanlarımız e, kardeşlerini gönderdiler, abilerini gönderdiler, bacılarını gönderdiler. Hepinizden Allah razı olsun. Fakat dostlar, benim e, bir e, konuyla alakalı ciddi anlamda bir sıkıntım var. Dostlarım bakın, yaptığımız bazı niksar bakımlarında e, insanların ruhsal hastalıklarına yönelik işlemler yapıyoruz. Fakat ben bu işlemleri sabah dükkanını açmak zorunda olan ya da e, antidepresan kullanımı akabinde hayatını, işini, gücünü yürütemeyen, yani doktora gidip düzenli tedavi ve, ve e, e, psikoterapi almaya vakti olmayan insanlara e, bu işlemleri ve uygulamaları yapıyorum. E şimdi dostlarım, e, böyle bir mecburiyeti olmayan, yani sabah kalkıp dükkanını açmak zorunda olmayan, o antidepresanları kullandıktan sonra gerçekten hayatına, işine, gücüne adapte olamayan, sorumluluk sahibi olan kardeşlerimize bu tarz işlemler yapıyorum. Bunun dışında e, böyle bir sorumluluğu olmayan kardeşlerimizin e, işte ailelere ulaşıyor, e, akrabaları ulaşıyor, bacıları ulaşıyor, kardeşleri ulaşıyor ve e, şimdi biz kestirmeyiz ya. Bununla alakalı taleplerde bulunuyorlar. Bu uygulamalarla alakalı. Şimdi dostlarım bakın, e, ben bunu hiçbir videomda inkar etmedim. En başından bugüne kadar. Elbette ki e, ayakta kalabilmemiz için e, ekonomik kazanç bizim en büyük e, dirayetlerimizden, direklerimizden bir tanesi. Bunu asla inkar etmiyorum. Her zaman da söylüyorum. Kim ne işi yapıyorsa yapsın, alnının terini ya da emeğini alacak. Benim böyle bir hayat felsefem var. Kimseden de saklamadım bugüne kadar. YouTube'a girdiğim ilk günden beri. Fakat dostlarım, ben burada gerçekten ihtiyacı olana yetişemiyorum. Ben de para kazanmak isterim. E şimdi siz e, mikser bakımını yapıyorum, ruhsal hastalığını buluyorum. E, tamam büyü yok, e ne yapılabilir, şu yapılabilir. Ama gerçekten e, sorumluluk sahibi insanların bu yola başvurması gerekiyor. Yani e, ülkemizin doktorları var, hekimleri var. Yani dostlar, acil bir durum yok ise o kadar e, maliyetli ve külfetli bir işin altına girmenin bir mantığı da yok. Çünkü bizim uygulamalarımız pahalı işlemler. Ya ben bunu her zaman söylüyorum. Ben e, muskacı ya da üfürükçü değilim. Benim yaptığım işlemler muska yazmaya, lokum çikolata okuyup üflemeye, mum başında sarımsakla, soğanla, elmayla ritüel düzenlemeye benzemiyor. Bunun birçok açıklamasını yaptım. E, ve e, danışanlarımıza, ben buna gerçekten çok üzülüyorum. Danışanlarımıza parasıyla değil mi diyor. Şimdi ısrar ediyor, ısrar ediyor. Eee Yani ben de biliyorum o adamın yani bizim uygulamamıza ihtiyacı yok. Çünkü vakti var, ailesi yanında, e, sabah kalkıp bir dükkan açmak zorunda değil, bir şirketi yönetmek zorunda değil, bir yerde bir devlet memuru değil. Yani önemli bir yerde olursunuz. E, o içtiğiniz antidepresanlar, dostlar kendiniz de çok iyi biliyorsunuz. İnsanları gerçekten çok kötü etkiliyor. Özellikle de ilacın ilk on beş yirmi günlük bir aylık bir alışma dönemi ve süreci var. Özür diliyorum dostlarım. Bu tarz insanlar geliyor. Biz bu işlemi yapıyoruz. Ama şimdi kestirmeden gitmeye çalışıyorlar. İşlerine gelmiyor düzenli doktora gidip gelmek. İşlerine gelmiyor düzenli ilaçları kullanmak. E, kestirmeye gidiyorlar. Parasıyla değil mi? Bakın arkadaşlar, sizler de çok iyi biliyorsunuz. E, ben e, aklındaki ne ise dilinde o olan adamım. E, ister istemez ben de bir Adem oğluyum. Bu tarz sözlerle asistanlarım karşılaştığında, ben karşılaştığımda benim zoruma gidiyor. Şimdi dostlar, susuyorsunuz, içinizde patlıyor. Konuşuyorsunuz, diyorlar ki ya bu adam ağzı bozuk, Ee, şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor, aykırı cümleler kuruyor. Dostlar ben kimsenin duymak istediklerini söyleyecek ya da sizlere yaranmak için burada oturup size şaklabanlık yapacak bir adam değilim. Benim böyle bir ruh halim yok. Yaratılışım da yok. Bakın emin olun, bunu minnetsizlik, küstahlık olarak adlandırmayın dostlarım. Allah Muhammed için olaya böyle bakmanızı istemiyorum. Benim yaratılışımda yok bu. Ben çocukluğumda da böyleydim. Ergenlik dönemlerinde de böyleydim. Ve gençlik dönemlerinde de böyleydim. Şu an orta yaşlarındayım. Yine böyleyim. Toyluk dönemlerimiz elbette ki oldu. Hayat bize olgunluk kazandırdı. Nerede ne yapmamız gerektiğini bundan on yıl öncesine göre çok daha iyi biliyoruz. Ama dostlar bakın, her şey para değil. Zaten yetişemiyorum. Ben para pul olayını aştım dostlar. Artık bunun farkına varın yani. Ben para pul olayını artık aşmış bir adamım. Benim e, bu dünyada para kazanmak gibi bir derdim yok. Elbette ki yaptığım işlemin hakkını alacağım. Kimse kusura bakmasın, ben kimsenin kölesi değilim. Ama ve lakin şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi yazıyorsun oraya. Ailesinin durumu da iyi. Orta direk bir çocuk. Ya da orta direk bir adam. Ya da kira getirisi var. Ya arkadaşım e, kira getirim var da kazancın iyi. Yani gideceğin haftanın bir günü iki günü e, psikolo- psikoloğa gideceksin. Ya da psikiyatriye gideceksin. Düzenli ilaçlarını kullanacaksın. Burada gerçekten sabah dükkanını açmak zorunda olan ya da bir evliliğini yürütmek zorunda olan e, bir birey var iken ben bunu sırf senin cebinde param var diye e, seni esasa alıp, seni dikkate alıp e, bu konuyu değerlendirmeden o adamın hakkına tecavüz edip senin işlemini yapamam. E, parasıyla değil mi? Dostlar bakın gerçekten e, ben de bir Adem oğluyum. Ben de sizler gibi bir babadan e, düştüm. Bir babanın anadan doğdum. Allah Muhammed aşkına dostlar hakikaten ağır konuşurum. Kaldıramazsınız yani. Hani bakın tekrar söylüyorum, inkar etmiyorum. Para hepimiz için çok önemli. Benim için de öyle. Yani bugün bu ofis e, parayla kuruldu. Bu çalışanlar e, maaş alıyorlar, S S K'ları yatıyor. E, bugün resmi hesaplarımıza yatan her bir kuruşun e, bu ülkeye vergisi ödeniyor. Yani ben demiyorum ki e, şudur budur. Ben bunun derdinde değilim. Kabul ediyorum. Para hepimiz için önemli. Ama burada gerçekten ihtiyacı olan, bakın defaatle vurguluyorum dostlarım, lütfen kusura bakmayın, gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyorum ama hakkınızı helal edin. Çünkü sizleri tenzih ediyorum. Bu sağduyuya, bu merhamete sahip olan danışanlarımızın E, hepsini tenzih ediyorum. Önünüze saygıyla eğiliyorum dostlarım. Bunu muhabbetle söylüyorum. Ama adam gerçekten sabah o dükkanı açmak zorunda ya. Adam devlet memuru bir yerde. İlacı kullanamıyor, odaklanamıyor. Yani adam gidiyor bir yerde birinin özel şoförlüğünü yapıyor. Ruhsal sıkıntıları var. İlaç yutsa ya da ilaç kullansa adam kendi içerisinde e, fark edilir mi edilmez mi kaygılarını yaşıyor. Zaten hastalıklara çok ciddi olan danışanlar da oluyor aralarında. Ya kardeşim e, kira getirisi olan adamsın ya da belli bir yerden geliri olan adamsın. Hayatta bu dünyada yiyip içip sıçmaktan başka hiçbir görevi olmayan adamsın. Yani bunu iş konusu için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Gereksiz insan muhabbeti yapmıyorum. Haşa. Ben kimim ki? Ama yani e, günlük işin e, adamın bakıyorsunuz dostlar elli milyar altmış milyar getirisi var. Bilmem bir yerde ticari taksi. Bakın, bakın yaşadığım konular. iki üç tane ticari plakası var, kira getirisi var. Parasıyla değil mi? Ya arkadaşlar bakın e, ben de bir insanım, ben de bir Adem oğluyum. Ağır konuşurum. Ben para konusunu açtım. Yani burada gecenin saat on birine kadar çalışmamın arkasında para yatmıyor. Her zaman para değil. Yani o yüzden ben de böyle e, bir serzenişte bulunmak istiyorum. E, arkadaşlar bu tarz işlemler için söylüyorum. Ruhsal bir hastalığınız mı var? E, bu hastalığa dayalı açmaz, açmanız gereken bir dükkanınız yok ise, e, başına e, sorumlu olarak atandığınız, e, müdürlük yaptığınız bir şirketiniz yok ise ya da evinize, barkınıza bakmak olduğunuz, bakmak zorunda olduğunuz bir sorumluluğunuz yok ise ya e, bu işi doktorla halledin dostlar. Bana gelmeyin. Yapmam. Yapmıyorum da zaten. E, benim bu işlemleri yapacağım, vakit ayıracağım insanlar gerçekten bu sorumluluklarının e, yerine getirmesi gereken, bu sorumlulukları, özür dilerim, yerine getirmesi gereken danışanlar. Bunlara öncelik tanıyacağım. Ya adamın bakıyorsunuz, e, kendisi telefonda söyledi. Ya dedim ki hani e, işiniz gücünüz, ya diyor hocam işte şöyle gelirim var, çalışmıyorum. E, ufak tefek açmış bir kafede kendi kendini oyalıyor. Ya iyi de el insaf. Yani şimdi diğer taraftaki adamın işlemini mi yapayım, seninkini mi yapayım? Allah bunu kabul eder mi? Zaten günlük niksar bakımından kafayı kaldıramıyorum. Ee, günlük bağlama işlemlerinden kafamı kaldıramıyorum. Yani e, parasıyla değil mi diye yazdığınızda dostlar bakın açık konuşuyorum. Samimi söylüyorum. E, Herhangi bir ilimle alakalı da kendimi yormam. Biliyorsunuz bütün hesaplarımız, numaralarımız resmi. Allah şahidim olsun, direkt dava açacağım. Bilginiz olsun. Bakın danışanlarımızın da gönlü kırılıyor. Okuyorum, benim de canım sıkılıyor. Zaten sabahın dört buçuk beşinde yataktan kalkıyorum. Bir de üstüne parasıyla değil mi? Ya şimdi parayla imanın kimde olduğu belli olmaz. Bunları yazan arkadaşlar. Yani e, yanlış anlamayın. E, Cenab-ı Hak iyi bilir. O daha iyi, en iyi o bilir yani. Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz. O yüzden paranızı konuşturmaya falan çalışmayın. Biz artık açtık bu konuları. Bilginiz olsun. E, lütfen e, tekrar söylüyorum. Gönlümüzü, e, kalbimizi kırmayın. Gönlünüzü, kalbinizi kırdırtmayın dostlarım. Sürçülisan ettiysem de affola, saygı ve sevgilerimi sunuyorum dostlarım. Rabbime emanet olun. Lütfen bu konuda da anlayışlı olun, vicdanlı olun. Ee, bu tarz durumlarla alakalı da sağduyulu olun dostlarım. Görüşmek üzere.